Çekiyorum. Evet. Bende de biraz e- eşya var. Daha yeni aldım. Şimdi benim bir köylüyle konuşup bir ev satın almam gerekiyor. Evet. Evet, şimdi bir köylüyle konuşma zamanı geldi. Bu ne? Çat, oha. Nereye düştüm lan ben? Burası neresi? Çok değişik bir şey. Aha. Evet köylü bey. Şu ev artık benim. Önümdeki ev artık benim. Bekle, ben evime gideyim. Hiç de söz vermedim ama. Yok, ben bu evi beğenmedim. Küçük. Bana büyük ev lazım. Evet, şimdi ben kendime büyük ev arayayım. O ileride büyük bir ev gördüm. Koyun, ne yapıyorsun sen? Daha yeni ben burada arı görmüştüm. Arı. Arı. Ha, bu arı mı yok? Niye yavaşladım ben? Ha, tamam. Kalksana, yavaşlama. Evet köylü bey, şu ıı, bekleyin. Ev benim arkamda mı kaldı? Ha, aynen. Nerede lan şu? Ha, önümde. Şu arkadaki ev artık benim. Zaten ev sizin mi o da belli değil. Ama sen de artık bir köylü olduğun için. Evet. Şimdi yeni evimizi tanıtma zamanı geldi. Minecraft'ta oda vlogu. Vlogu. Evet, şimdi adam bir içeri geçse göstereceğim. Evet, evimiz küçük bir yer. Bir evde iki yatak, hem de en alt katta. Evet, iki yatağı gördünüz. Oha, bir yatak daha, bir yatak daha. Bakalım ben bu kutunun içine ne koymuşum. Vay, ekmek mekmek ha. Tamam, kalsın, zor günler. Bir çıksa. Heh, tamam. Tamam, ben evimi ayarladım. Ama şu kapıdan çıkmayı ben bir düzeltmem lazım. Kapıyı büyütebilirim. Evet, şimdi biraz köyde biraz gezelim. Ne var ne yok bir bakalım. Dur, ben evime eşyalarımı yerleştireyim. Misafirsever olmalıyız. Yoksa golemler de bizi... Aa, bekle. Aç, açsana ha. Ha bak, dakika bir zıplıyor. Kapandı kapı. Şimdi yukarı çıkıp eşyalarımı koyacağım. Al şu sandığı. Hayır, bunu değil, sandığı al. Koy oraya. Şimdi bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Şunu da şuraya koyalım. Şu elmayı şuraya, bunu da buraya. Ekmekleri birleştiriyoruz.
Bir sürü ekmeğimiz var. Evet, tüm eşyalarımı koyacağım, yoktur. Sen gel, sen git, sen gel. Başka. Bu elmalar yanımda kalsın, yerim. Tohumlar git, sen git. Sen de tamam. Hadi gidelim. Evet. Kapı kapandığına göre. Oo, bunlar yumurta. Vay vay vay. Siz ne veriyorsunuz birbirinize? Bekle ben de alayım biraz. Hadi atsanıza. Hayırdır, niye kaçıyorsunuz? Hadi hadi, havuç mavuç atıyordunuz. Atarım sen kafanı yumurta. Aha vallahi kafasında civciv doğdu lan. Evet. Şimdi gidip ağaç kesme zamanı. Yok bekle, balta. Falan aldık. Baltamız da tahtadan. Bekle. Karakter bir yerinde dursa. Oo, kara karakter disco yapıyor. Dur, bu ağaçta bir şeyler var. Biz bence bugün ağaç kesmeyelim. Beni evime götür oyun. Ben evimde yatmak istiyorum. Evet. Oturdum. İlerliyorum ama yavaşım. Evet köylü bey, bekle. Benim durmam lazım. Evet köylü bey. Nereye gidiyorsunuz? Oha. Ben ne yaptım? Bu niye beni öldürdü? Ben ne yaptım ki ona? Hmm. Goleme bak ya, delirmiş. Ee benim eşyalarım nerede? Kazma, kürek, balta. Ha tamam, buradalarmış. Ee, diğerleri nerede? Sadece elmamı verdi bu. Golem bana kafayı takmış galiba. Bakalım. Ha yok, tamam tamam, unuttu beni. Oha. O öyle koymuş ki var ya. Uçmuş. Balta uçmuş. Vurmadım. Köylüyü de vurmadım. Ben anlamadım ki bu ne yapıyor. Aha akşam olmuş lan. Şimdi zombiler buraya basmaya gelecek. Ben evime gidip yatam gari. Abi girse yani. Sakin ol. Oo bekle. Lan domuz. Ha vermeyeceğim. Hayır nereye? Aa bak. Tükür insan gibi olur.
Oha oğlum, evimin içi dolu lan. Oha aha. Bakalım yukarıda kim var? Ee ben nerede yatacağım? Oğlum ev benim, bunlar yapıyor lan. Abo. Oğlum siz gidin nankörler, ben nerede yatacağım? Şimdi bunu kaldırsam var ya, golem yine ağzıma sıçacak. Kardeş kalk kalk. Bekle, hiç vurmadan seni uyandıracağım. Uyandır. Kardeş sıra bende. Oh güzel bir uykudan sonra. Oh sabah olmuş. Ay. Vay vay vay, ne kadar misafirsever biriymişim ya. İşte bana bakın ha, eşyaları getirip benim sandığıma koyuyorsunuz ona göre. Her gün böyle. Aa bekle, ben dışarı çıkacağım, kendi üstüme kapıyı kapat. Aa bak bu oyun kendi kendine gitmeye başladı ha. Kardeş dur. Oo burada inekler, golemler. Golemler köyümüzü koruyorlar. Evet biz en son, ben en son arı demiştim ama. Oy tavuk mavuk var burada. Acaba hayvana vurunca golem bana saldırıyor mu? Gelin buraya. Anam yavru kedi. Aa tabii adam şok. Aha tek attım lan. Zombi mi? Zombi sesi duydum. Vay zombi bile değil. Şimdi siz ikinizin kafasına tek atacağım. Ya siz ya biz. Vurma lan. Vurma. Ben bir vurabilsem var ya. Sıçacağım ağzına. Öleceğim galiba. Hey, vallahi pis vuruyorlar ha. Oğlum benim de bir okum olsaydı ben de vururdum kafanıza. Bekle, benim yanımda creeper var, yaklaşmamak lazım. Bekle ben bir yemek yiyeyim. Ha, aç değilim diye yemiyorsun. Şimdi kazmayla kafana bir o yana bir bu yana vuracağım. Canım bir dostsun, sana yumurta da atacağım. Al lan. Aha. Oğlum bir, bir hemen vurmayın. Oha. Bak bu öldürebilir ha. Pis vuruyor bu. Lan golem bir işe yarar, şunu öldürsene. Aa artık benim de okum var. Kardeş sıçtım. İyi benim okum bitti. Neredesin lan sen? Oo öldürmüşüm. Ne demiştim, benim de okum olursa sizi gebertirim.
Vuramadım. Şu yerde şöyle bir kapıya vursaydım daha güzel olurdu. Benim şu oku güçlen yani canını yükseltebilirsem yükseltmeye çalışacağım. Bazılarını yani sandıktakilerini yani yaratıcı yaptım da oradan aldım diyebilir. Şimdi ben şu oklarımı hatta dur ya koymayayım. Galiba biz tüm oyun bu kasanın içinde geçecek. Aha oyun. Oyun yine delirdi. Tamam, oyun delirdiğine göre bu bölüm de burada bitsin. Bir dahaki bölüm ne zaman gelsin veya bu oyundan bu oyun bir bölümlük mü olsun? Siz söyleyin. Bir dahaki bölüm de bu olabilir. Bilmiyorum, siz yazın. Ee, evet evet arkadaşlar, kanalımızı seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Diyeceğim de her şey gitti lan. Evet arkadaşlar, bu şey çok değişik ama.